Mersin Milletvekili GülcanKış. Buyurun Sayın Kış.
Bugün burada milyonlarca emekçimizin haklı feryadına ses olmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında yapılan E Y T düzenlemesiyle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olan iki milyon vatandaşımız emekli oldu. Ancak A K P hükümeti bu düzenlemeyi yaparken büyük mağduriyet yaşanmasına da sebep oldu. Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası işe başlayan milyonlarca emekçimiz bir güne on yedi yıl kayıp diyerek adalet arayışına başladı. Kadınlarda on yedi yıl, erkeklerde ise yirmi yıla varan hak kayıpları yaşanıyor. Bu nasıl bir adalettir? Bu düzenin değişmesi şarttır. Emeklilikte yaşanan adaletsizliklerin tespit edilmesi ve bu kesimin yaşadığı mağduriyetin giderilmesi için emeklilik koşulları hafifletilmeli ve kademeli geçiş adil bir şekilde sağlanmalıdır. Hükümeti emeklinin sesi olmaya ve bu adaletsiz